Kamu yöneticisinin yeni projeleriyle, yatırımlarıyla, siz medya mensuplarıyla keyif veren bir şehir, bir köşe. Basın İlan Kurumu olarak da boşuna burayı burada şube açmadık. Daha önce de geldiğimizde de söylemiştik. Siz en güzeline layıksınız, en iyisini hak ediyorsunuz ve en iyisini başaracağınıza da yürekten inanıyoruz. Biz size inanarak yola çıktık, onu peşine söyleyeyim. Hele de sağ olsun yeni valimiz gibi basına çok değer veren, basın mensuplarını yüceltmek için, eğitimlerine katkıda bulunmak için, daha iyi şartlarda çalışmalarını sağlamak için kendine dava edinen bir yönetici de varsa diyoruz. Çünkü yerel basın hakikaten önemli. Yerel basın olmasa zaten ulusal basın olmaz. Dünyanın her yerinde yerel basın önemli. New York Times, Washington Post ve daha niceleri. Türkiye'de ise İstanbul var, merkez medya. Merkez medya gelip Tekirdağ halkının sorunlarını göremez. Burada istediği kadar bürosu olsun, şubesi olsun, ne olursa olsun. Burayı siz yaşıyorsunuz, siz bilirsiniz. Buradaki zenginlikleri, buradaki sıkıntıları, buradaki sorunları, buradaki çözümleri, buradaki projeleri ne sizin gibi sahiplenebilirler, olsa olsa haberleştirebilirler, görürlerse, fotoğraf edinirlerse. Edinemezlerse olmaz. Halbuki siz burada yaşıyorsunuz.